İrmik helvası yapmak için yüz elli gram tereyağı, beş gram tarçın, beş gram vanilya, elli gram dolmalık fıstık, beş yüz gram irmik, altı yüz gram toz şeker, iki su bardağı süt, iki su bardağı su. Öncelikle suyumuz ve sütümüzü bir tencereye alıyoruz. Arzu ederseniz irmik helvasını sadece su ya da sadece sütle de yapabilirsiniz. Ve şekeri de boşaltıyorum. Bu işlem sadece şeker eriyene kadardır. Şeker eridikten sonra sütümüzü ve suyumuzu ocaktan alacağız. Sütümüz hafif ılıyıp şeker eridikten sonra vanilyamızı ilave ediyoruz. Ve tarçınımızı da ilave edip sonra karışımımızı kenara alacağız. En son kavurduğumuz irmiğin üzerine dökeceğiz. Biraz kaynatıp ocaktan alacağız. İrmik ve fıstıkları kavuracağız. Önce tereyağını tencereye alıyoruz. Tereyağımız eriyip kızdıktan sonra dolmalık fıstıklarımızı koyuyoruz. Kızarmaya başladığı zaman irmiğimizi de ilave edip iyice kavrulana kadar fıstıklarla irmiği kavuracağız tereyağını. Kısık ateşte bu işlemi yapmamız lazım. Ve irmiğimi de ilave ediyorum. İyice rengi dönene kadar kavuracağız. İrmiğimizi ve fıstıklarımızı sürekli karıştırarak kısık ateşte iyice kavurmaya devam ediyoruz. Ve neredeyse irmiğimiz kavruldu. Karışımımıza döküyoruz. Şimdi biraz katı kıvama gelene kadar kaynatıp sonra borcama alacağız. Şöyle bir kıvam aldı. Şimdi bunu cam kabımıza alıp kırk kırk beş dakika bekletip ondan sonra ılık olarak ya da daha fazla bekleyip soğuk olarak servis edebilirsiniz.